Ay dur. Neyse, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sabah ders çalıştım, gösterdiğim, gösterdim. Okulda neler yaptığımı göstereceğim. Okulda test çözdüm. Test çözdüm ve konu çalıştım. Defteri burada verirsem götüreceğim. Bir tane şey vardı. Bir tane de ne vardı lan? Bir dakika. Hatırlamaya çalışıyorum. Ben bulabilirsem göstereceğim ama galiba bulamadım arkadaşlar. Heh, buldum. Neyse. Arkada böyle konuşmama bakmayın biraz. Biraz. Dershanem yoktu bugün. İptal olmuş. Ve şey göstereceğim. Bugün okulda şunu çalıştım. Bir saat. Ve buradan da dokuz sınıfın son konusunu bölüyor. Neydi? dokuz sınıfı kimyada da bitirdim. Şimdi bugün yapacaklarım var aslında. Bugün ne yapacaktım? Bugün fizikten altı test kaldı. Onu çözeceğim. Bir tane de aa, biyoloji çalışacağım. A Y T biyoloji başlayacağım. Ondan sonra vaktim kalır mı bilmiyorum. Vaktim kalırsa bir ders daha çalışmak istiyorum. A Y T kimyaya da başlamak istiyorum. Öyle şu an ama yani A Y T kimyayı yarım bırakacağım ama bu sefer A Y T biyolojiye başlamak istiyorum.
Merhaba, şimdi bugün sizlere A Y T biyolojiye başlayacağımı söylemiştim. Ciddi bir şekilde başlıyorum bugün. Şimdi A Y T biyolojide e, sinir sistemiyle ilgili bir tane video izleyeceğim. otuz sekiz dakikalık. Onu dinledikten sonra bugünün vaktim var. Bir e, şey daha yapacağım. O da A Y T kimya olacak. A Y T kimyada da şuradan e, şuradan elli bir dakikalık video izleyeceğim. Yani toplam bu konuyu kapatmaya çalışacağım. Hadi o zaman şuradan bir başlayalım. Arkadaşlar bugünkü altı saati tamamladık. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Ben kimyacıyı geçen hafta şey dedim, bayağı anlattığı videoların hepsini böyle çıktı şekilde aldım. Bu bir. İkincisi böyle on birdeyken bayağı böyle şeyler alıyorum, böyle pıt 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 şeyler, notlar. Onları da aldım. İki. Üçüncüsü de testler aldım. Eğer bugün bir şey olmazsa, eğer bir şey yapabilirsem bu testleri de çözeceğim. Okula gitmeden önce bir şey yapmış oluruz. Neyse ben bunları e, şey koyayım ama çantama. Neyse yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba dostlar arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba. Şimdi bu videoyu dershanedeki süreçten sonra izleyeceksiniz. Şimdi ben eve geçtim, okulda coğrafya ve biyolojiden sorumu çözdüm. Ee, şimdi biyolojiden bir video anlatacağım. Kimya çalışacağım, kimyadan soru çözeceğim. En sonunda matematik çalışacağım ve paragraf çözüp bu işi bugünü bitireceğim. Ve bu, bu videonun son videosu falan olur yani büyük ihtimalle son günü falan. O yüzden bu video kapanışı yapıp editleyeceğim, öyle bir şeyler yapacağım. Neyse o zaman yavaştan video anlatımına geçelim.
Selam dostlar, ee, herkese tekrardan merhabalar. Dün dört saat, pazartesi altı saat çalışabildim. Normalde kimya çalışacaktım, ondan e, matematik çalış, ay matematik çalışacaktım, paragraf çalışacaktım. Ama e, şey olduğu için, yorgun olduğu için bir de fazla şeydim arkadaşlar, fazla isteksizdim, o yüzden yapamadım. O yüzden ama istediğim şeyi yapabildim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.